Bugün sinema tarihinin en dokunaklı ve aynı zamanda en tartışmalı filmlerinden birini masaya yatırıyoruz. 1999 yapımı, Oscar ödüllü The Cider House Rules, yani bizim bildiğimiz adıyla Tanrı'nın Eseri, Şeytanın Parçası.
Gelin doğrudan filmin en unutulmaz, en içimize işleyen repliğiyle başlayalım. Yetimhanedeki çocuklara her gece söylenen bu sözler var ya, işte bunlar aslında tüm hikayenin o şefkatli ve bir o kadar da hüzünlü ruhunu özetliyor.
Hikayeye dalmadan önce şunu bir netleştirelim. Bu film öyle sıradan bir drama değil. Eleştirmenlerin yere göğe sığdıramadığı, hatta sinemanın zirvesi sayılan en iyi film akademi ödülüne aday gösterilmiş gerçek bir klasik duruyor karşımızda.
Hikayemiz bizi İkinci Dünya Savaşı yıllarına, Maine'in kırsalındaki St. Clouds yetimhanesine götürüyor. Buranın yöneticisi Dr. Wilbur Larch, yetimler için bir baba figürü ama aynı zamanda herkesten sakladığı çok büyük bir sırrı var.
Zaten filmin bütün dinamiği de bu iki zıt karakter arasındaki ilişkiden doğuyor. Bir yanda hayatın sillesini yemiş pragmatik Dr. Larch, diğer yanda ise onun yetiştirdiği, dünyaya saf ve ahlaki kurallarla bakan idealist çırağı Homer Wells. Larch için kurallar zor durumlarda esnetilebilecek şeylerken, Homer içinse asla ve asla aşılamayacak kırmızı çizgiler demek.
Ve Homer, o yetimhanenin duvarları arasında kendini kapana kısılmış hissediyor. Dışarıdaki dünyayı görmek, kendi yolunu çizmek istiyor. Ama bilmiyor ki atacağı bu adım onu inandığı her şeyi sorgulamaya itecek bir dizi olayla yüzleştirecek.
Homer'ın bu kendini bulma serüvenini aslında 5 ana başlıkta toplayabiliriz. Bildiğimiz o klasik yuvadan uçma hikayesi gibi başlıyor ama her adımda onu bambaşka birine, bir yetişkine dönüştürüyor.
Dış dünya demek sadece yeni bir iş değil tabii. Homer için aynı zamanda aşk demek, hem de en karmaşığından. Erkek arkadaşı savaşta olan Candy'ye aşık olmasıyla birlikte hayatın sadece siyah ve beyazdan ibaret olmadığını, hislerin ve sorumlulukların ne kadar iç içe geçtiğini öğrenmeye başlıyor.
İşte Homer'in bu kişisel yolculuğu bizi filmin asıl meselesine, o meşhur kurallar konusuna getiriyor. Ama hangi kurallar? Kimin için yazılmış bu kurallar?
Filmdeki en dahiyane metaforlardan biri, elma şarabı evinin duvarında asılı olan o kurallar listesi. Düşünsenize, bir kurallar listesi var ama o kurallara uyması gereken insanların hiçbiri okuma yazma bilmiyor. Yani o kurallar aslında tamamen anlamsız. İşte bu durum bize kuralların amacını ve kimin için var olduğunu sorgulatıyor.
Ve film tam da bu noktada asıl soruyu suratımıza çarpıyor. Peki ya yazılı olmayanlar? Toplumun bize dayattığı ahlak dediğimiz o görünmez kurallar ne olacak? Onlara ne kadar sadık kalmalıyız? Ne zaman onları yıkıp geçmek gerekir? İşte o teorik tartışmalar hayatın acı gerçeğiyle Homer'in yüzüne bir tokat gibi iniyor. Göçmen işçilerden birinin kendi öz babasından hamile kaldığını öğrendiğinde o güne kadar inandığı bütün doğrular yerle bir oluyor.
Ve o an hayatı boyunca karşı çıktığı şeyi, yani kürtaj yapmayı seçmek zorunda kalıyor. Çünkü bazen doğru olan kuralları çiğnemektir. İşte bu kadar karmaşık ahlaki ikilemleri ve insani dramı böylesine ustalıkla anlatan bir filmin hem eleştirmenlerin hem de seyircinin gönlünde taht kurması kaçınılmazdı tabii. Gelin biraz da rakamlarla konuşalım. Tanrı'nın eseri, şeytanın parçası, şaşırtıcı derecede mütevazı bir bütçeyle sadece 24 milyon dolara çekilmiş bir film. Peki gişede ne yapmış dersiniz? Dünya çapında tam 88,5 milyon dolar hasılat elde ederek beklentilerin çok çok üzerine çıkmış. Yani kısacası film yatırılan paranın neredeyse 4 katını geri kazanmış. Bu da onun sadece sanatsal olarak değil, finansal olarak da ne kadar büyük bir başarıya imza attığını gösteriyor. Ama başarı sadece gişeyle sınırlı kalmadı elbette. Film, akademi ödüllerinde de adeta bir fırtına estirdi. Hem de ne fırtına! En iyi film dahil tam 7 dalda Oscar'a aday gösterildi.
Ve o unutulmaz geceden de eli boş dönmedi, sinema dünyasının en prestijli ödüllerinden ikisini kucaklayarak evine döndü.
Usta aktör Michael Caine, Dr. Larch rolüyle kariyerinin ikinci Oscar'ını alırken asıl inanılmaz olan gerçekleşti. Romanın yazarı John Irving, kendi kitabını senaryoya uyarlayarak en iyi uyarlama senaryo Oscar'ını kazandı. Bu sinema tarihinde gerçekten çok nadir görülen, takdire şayan bir başarı.
Peki eleştirmenler ne dedi bu işe? Onlar da filme kelimenin tam anlamıyla bayıldılar. Özellikle o güçlü oyunculuklara, insanın içine işleyen hikaye anlatımına ve klasik atmosferine övgüler yağdırdılar. Bu sayede de Rotten Tomatoes gibi önemli bir siteden sertifikalı taze damgasını kapmayı başardı.
Ve sonunda hikaye başladığı yerde bitiyor. Homer, St. Cloud's yetimhanesine geri dönüyor. Ama bu bir yenilgi değil, tam tersi. Bu bir kabulleniş, bir olgunlaşma hikayesi. Artık o kaçmak isteyen çocuk değil, Dr. Larch'tan devraldığı mirası sürdürmeye, o çocuklara yeni bir umut olmaya hazır bir adam.
Ve işte Tanrı'nın eseri, şeytanın parçası bizi bu devasa, bu zamansız soruyla tek başımıza bırakıyor. Doğru olanı yapmak için, daha büyük bir iyilik için kuralları çiğnemek ne zaman sadece bir seçenek değil, bir zorunluluk haline gelir? Bu, filmin çekildiği günden bugüne, hatta yarına hepimizin kendine sorması gereken bir soru.